Ben şimdi mal gibi geziyorum. Senin üstüne bir baksana. Bir benim halime bak, bir senin haline bak.
Benim üstümde.
Ne var halinde Mustafa? Bir çekelim.
Ne var halimde?
He?
Ayakkabısı yok.
Ne ya?
Ayakkabı istiyor musun Mustafa? Ha? Ne oldu?
Ya abla kimseden beklentim yardımım yok ya, ben böyleyim. Bir an önce boşanı.
Ama böyle ayakkabın yok mu senin?
Yok abla, burada yırtıldı abla.
Yırtıldı mı?
Vardı.
O ayakkabın vardı bir tane.
Vardı verdiniz ama sağ ol arkasından yırtıldı.
Peki sen diyorsun ya Mustafa, bir benim halime bak bir de onun.
Bir de bunun haline bak. Geçiyor bana burada kemküm yapıyorlar. Sen önce benden bir boşan da adamın çocuğunda bir üstüne düşsün de ben sizin için karakolda tamam. Her gün karakolda yatıyorum ben.
Nerede karakolda yatıyorsun Mustafa? Karakolda yatsan anlatırlar, söylerler.
Yattım işte. Kim söylüyor?
Ya da beni arıyorlar Mustafa eşiniz karakolda diye.
O zaman ben buradan şeye şimdi polis merkezine mi bağlanayım? Bağlanırsam Esra ablayı alacaklar.
Esra abla bir şey söylemek istiyorum.
Mustafa sana bir sürprizim daha var. Öteki sürprizi sona sakladım.
Tamam abi.
Senin bugün iyi halini görmüş Saffet seninle konuşmak istiyor.
Aa, söyle abla.
Şimdi Saffet şimdi seninle konuşmak istiyormuş.
Tamam konuşayım.
Saffet'i bağlayalım. Saffet Hanım merhaba.
Merhaba ablacığım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Nasılsınız ablacığım?
İyiyim. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor her şey? İyi misiniz?
Çok iyi gidiyor ablacığım. Şükürler olsun Allah'a.
Mustafa karşınızda. O da sizi çok özlemiş.
İzliyorum ben sabahtan beri de ablacığım, ben bir şey söyleyeceğim de dinliyor musunuz beni?
Evet, duyuyorum.
O tamam, ben hani herkese hak veriyorum da Nefes habire Mustafa, Mustafa, Mustafa. Kızım sen de boşan. Ondan sonra boşandıktan sonra git kimle evleniyorsan evlen. Bu çocuk onun yüzünden karakollarda yatmak zorunda değil. Nefes beni çok iyi biliyor. Bak ben erkek gibi insanım. Benim ne yapabileceğimi de biliyor Nefes.
Hı hı.
Orada yani boş boş konuşmasın kimse ablacığım.
Siz nefesi...
Mustafa'yı bulabiliyoruz mu Saffet?
Boşansın. Ha.
Mustafa'yı ben kaç seneden beri ulaşamıyorum.
Yani boşa bak çocuk her şeyi kabul abi.
Bugün söz verdim biliyor musun? Esra abla benimle özel konuşmak istiyormuştu ya. Bugün söz verdim.
Aynen iyi yapmışsın.
He, bugün söz verdim. Fazla içmedim. Biraz daha...
Boş ver artık, o bir yoluna, o yoldan çıkmış artık.
Aa, tamam da.
O çığırından çıkmış artık.
Bir tamam Safi.
Sen onu boş ver. Ondan kurtul sen.
Tamam şimdi kardeşim. Ben bir söz verdim Esra ablaya. Gittik Esra abla sağ olsun kimliğimi aldı. İmzayı da attım. Tamam boşanacağım. Daha kemküm yapıyorlar bana ya.
Ya o yoldan çıkmış artık o.
Babam seni
O zapt olmaz zaten.
Bir tek çocukla ilgili durum kaldı.
Bitmiş.
dur.
Çocukla ilgili durumu halledeceğiz.
Senin baban var ya. Senin baban zaten bugün beni indirdi.
O zaten o da zaten Allah'lık olmuş. O zaten iyi bir baba olsa evlatlarını dağıtmazdı. Çok şükür Sinan var da arkamda, Allah razı olsun ki ölmedik yani, bakıyor.
Saffet Hanım, anneniz sizin yanınıza gelmek istiyor.
Efendim? Ablacığım annem benim yanıma gelmek istiyordu. Annem zaten bizim yanımızdaydı.
Evet.
Sinan ve babası çok iyi bakıyordu, ediyordu. Ben de oğlumla kocamın yanına gideceğim dedi, çıktı gitti. Daha abla bu adamın yapacak bir şey yok yani.
Evet ama şimdi yine tekrardan yani zor durumdayım diyor. Ben Saffet'in yanında olmak istiyorum diyor.
Vallahi Esra ablacığım ben bir şey diyemem yani.
Saffet ben Nazlı'dan boşanayım. Çocuk üstünden düşsün. Zaten Ankara'ya geliyorum ben. Ben geleceğim.
Vallahi abi benim nerede olduğumu biliyorsun değil mi abi?
Biliyorum biliyorum. Ben Nazlı için buradayım.
Ama çok bak
Yoksa ben dün Ankara'ya gitmiştim.
gerçekten çok rahatım, yemin ederim. Yani Sinan olmasaydı ben 20 kilo kalmıştım bak. Yani tüm Türkiye dinliyor. Ben o Sinan'ın yani çok
Sinan niye babama öyle dedi geçen?
Tövbe. Ne dedi?
Babama burada iftira atmış.
Ne iftira atacak ya?
Sen
Kahveden söylemişler doğrusunu. Kahveden söylemişler abi, o da onu söyledi.
dur sen demişsin abimin kolunu kırdırdım demişsin.
Hayır, kahvede söylemiş.
Benim kolum kırık değil. Sen mi siz ne ayaksınız ya?
Biz kavga ettiydik ya Eminönü'nde.
E tamam.
Peki Saffet
Tamam,
Ya neyse o konulara
Hanım.
o zaman olduydu.
girme. Esra konuş. O konulara girme.
Tamam, o geçmişte kaldı.
Tamam, girmiyorum ben.
Bak güzel şeyler konuşuyoruz şimdi.
Evet.
Saffet Hanım, siz Mustafa'nın vesayetini almak istemez misiniz? Hem de onu Mustafa ne dedi? Ben hastaneye yatarım eğer Saffet'in yanında olursam. Saffet benimle konuşursa. Bu konuda destekçi olmak istemez misiniz?
Ben Ahmet'e mesajım baba. Nazlı'dan boşanıp çocuk düşsün Ahmet'e mesajım ben.
Ablacığım ben bir şey diyemem. Tamam ben Sinan'la evli değilim ama Sinan benim kocam yani. Ben Sinan ne derse ben onu yaparım.
Ya, evli değilim diyorum. Kocam diyorum. Nasıl oluyor bu?
Bak bak anne, bir dakika annesi de geldi konuşmak istiyor. Gel gel. Gel Kezban Hanım gel. Kezban Hanım.
Bu işten çıkamadım ben.
Bak Saffet hattımızda, konuşmak ister misin kızınla?
İsterim.
Sinan benim kocam yani ben.
Kızım Saffet.
Ahmet'e mesajım. Ben Ankara'ya geleceğim.
Saffet kızım.
Nazlı'dan boşanayım.
Anne.
Beni duyuyor musun kızım?
Duyuyorum anne, izliyorum.
Bu Nazlı burada hikayeler yapıyor.
Ben söyledim Esra ablaya, zaten onun hayatı
Oğlunun abinin kafasını
Dün
hikaye.
bulandırıyor. Bak şimdi Bülent'ten de hamileymiş.
telefonda kızım diyordu, bugün iftira atıyor.
Bu ne ayak ya kızım, bu ne ayak? Sen abinin çocuğunu, abine hamileyken üçünüz beraber gitmediniz mi bu hastaneye?
Vallahi
Hala hamile diyor ya.
ben bir şey demiyorum. Benim huyumu biliyor. Allah da
Ama kızım sen
Tamam.
yukarıda.
doğruları söyle. Bu burada
Benim
Ya.
itiraz ediyor. Gitmedin mi?
bir dakika doğru, sus bir doğruları söyleyeceğim. Allah yukarıda.
Söyle.
Kim benim ne olduğumu da biliyor. Abimin çocuğunu aldırıp da ondan bundan çocuk yapıp da Tüm Türkiye'nin gözünün önüne çıkmasın.
Saffet Hanım, bir dakika Kezban Hanım.
Boşansın, ne yapıyorsa yapsın.
Hala çocuk
Ortalık karışıyor ya.
Saffet Hanım, siz diyorsunuz ki benim
diyor ya.
Hep bu mevzuya gelemiyorum.
abimden hamileydi. O çocuğu
Evet.
Hep mevzulara gelemiyorum.
aldırdı, başkasından çocuk yaptı.
Abimdeki çocuğu aldırıp da ondan bundan çocuk yapıp da oraya gelmiş de vay şöyle vay böyle. Kızım hayırdır ya? Niye aldırıyorsun? Bak ben vallahi bak benim ya bırak kızım.
Ben abinden hamile kalmadım. Buna ister inanırsınız ister inanmazsınız.
Niye? Sen bana demedin mi 3 aydır ya?
Ya kızım bırak.
Biz sizin abi ya.
Bak beni, bak Nefes beni bak.
Bir dakika, aynı anda konuşmayın, bir dakika. Ha.
Sen beni
Bak
Aa.
duyuyor musun kızım?
beni.
Bir dakika Kezban
Üçünüz beraber
Bak şimdi bak.
Hanım.
hastaneye gitmişsiniz de.
Kezban Hanım.
Hastanede Nazlı senden Mustafa'dan gizli.
Esra ablayı dinle. Esra ablayı dinle.
Senden 600 milyon istemiş.
Anne ya.
Doğru mu bebeği
Esra ablayı dinle.
Kezban Hanım.
aldırmak için?
Aynı anda konuşunca kimse anlamıyor.
Tövbe tövbe.
Esra ablayı dinle.
Ama ben gerçekleri söylüyorum.
Esra abla. Tamam, ben söyleyeceğim. Saffet Hanım bir saniye, ben bir konuşabilir miyim? Şunu söyleyeceğim. Nefes diyor ki ben hiçbir zaman Mustafa'dan hamile kalmadım.
Abla ispat edelim.
Araştırabilirsiniz.
He araştıralım.
Sıkıntı yok.
Saffet haberli.
Düşük veya kürdaş mıdır neyse o varsa o zaman gel abla de ki var de.
Kızımın haberi var. Kızımın haberi var.
Ama yok.
Vallahi kim yalan söylemedi işine çıkamadım.
Şimdi biz tabii bunlar geçmişte kalan konular. Biliyoruz ki birçok hata yapılmış.
Neyse bu, abla sen yeni konuda bak hata yaptık.
Esra abla ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Dün iki kere aradılar beni.
Ya dargın düşmüyor ha, sen de kavgaya mı geldin buraya?
Kim aradı?
Ağlıyorlardı.
Kim?
Kızım kızım diyordu. Açız açız. Mustafa diyor açız, sokakta kaldık, bana yardımcı ol.
Aa, seni mi aradılar?
Evet, yoldan geçen birinin telefonundan arıyorlar beni.
Öyle mi, doğru mu?
Ben kanıtlarını da zaten attım. Söyleyebilirsin abla.
Tamam o kanıtları bana göster abi.
Şimdi o telefonda bana canım cicim tamam boşanacağım edeceğim deyip de annesi kızım bana yardım et sokakta kaldık
Bir saniye dur.
Doğru mu bunlar kızım?
Ha sen dur. Sen şimdi bana mı
deyip de şimdi
Sana diyor Kezban Hanım.
saldırmıyorsun?
Sana diyor, diyor ki dün beni aradılar.
kalkıp burada hakaret ediyor.
Aradınız mı siz hafta sonu?
Sen
Evet.
Bizi hastanenin önünde
Kanıtlarım da var.
ben mi aradım seni?
bulamamışlar. Bizde numaralar yoktu stüdyonun. Buranın numarası yoktu.
Dur dur bir sen bekle. Şimdi işin rengi değişti.
İftira atma, hadi hadi işine bak.
Şimdi
Yo, söyleyebilirsin, sorabilirsin.
seni boşamıyorum abi, tamam.
Allah!
Ha, sen böyle
Sen
Başladı.
yaparsan boşamaz.
bak sen dur.
Oturarak konuşalım,
Her türlü alırım yemeğimi.
Bak
oturarak.
Şeye bak.
Nazlı dur şimdi konuşacağız.
Tabii.
Bir dakika, ben soracağım, tek tek cevap vereceğiz.
Oraya bak.
Sen hafta sonu Kezban Hanım aradınız mı?
O değil, ben aradım da olabilir
Sen
Bu arada.
tamam.
aradın, ne dedin arayıp?
Abla ben Aksaray'a gittim.
Evet.
Bir işim vardı. Geldim oraya, Okan abi gelmiş şeye duvara.
Evet, biz bu arada bulmak için izleyicilerimize söyleyeyim, bulmak için her yere kağıt astık.
Ha. Ha. Evet. Yazı asmış.
Evet.
Şimdi benim telefonum bozuk olduğu için kontürüm de yok, dakikam da yok.
Evet. Hı hı.
Birini çevirdim. Son bir çaldırmalık kontürüm varmıştı. Diğer telefona taktım, tuş telefona Nazlı'yı aradım. Çünkü burada ben Okan abinin numarası, kimsenin numarasını bilmiyorum.
Evet.
Aynen.
Bunu aradım ki bu uğraşsın diye.
Nefes'i aradın. Ne dedin Nefes'e?
Dedim ki böyle böyle dedim, burada dedim kağıt gördüm dedim. Bunlar değil, kameraya konuşayım bari.
Kağıt gördüm demedim.
Ondan sonra diyor ki Esra'ya konuşmuyorlar diyorlar. Ben de dedim ki Beni dedim aramışlar dedim. Bak buraya kağıt almışlar dedim. Bana bir yardım da bir yetkilinin numarasını ver dedim. Ya da dedim gelsinler
Tamam doğru.
Doğru.
beni bakım hastanesine alsınlar dedim.
Yetkili numarasını ver demedi ki işte.
Ben buna açım demedim.
Aciz demedik. O kim oluyormuş?
Sen ne dedin?
Hiçbir otele bak dedim, babam bizi bırakıp
Bir dakika bir karşı...
Hayır, aciz demedi.
gitti dedim.
Bunlar aç.
Yanında ben de vardım.
Bunlar.
Sus!
Beni katmayın bir dakika abi.
Yanında ben de vardım. Açmaç demedi.
Hatta
Ben
Beni katma.
annem
oğlumu hiçbir zaman aç bırakmam.
Bir dakika. Tek tek konuşun.
dedi ki, annesi
Oo.
Hiçbir zaman oğlumu aç bırakmam.
dedi ki kızım dedi ne olursun diyor. Bak diyor hiçbir otele bizi
Yalanı konuşmasın.
Bak şimdi.
Bir dakika Kezban Hanım sakin ol ha.
almıyorlar diyor. Hiçbir otele diyor bizi diyor almıyorlar diyor.
Sen niye beni küçük şeydin lan yükünü?
Ne olursun diyor bize diyor yardımcı et diyor.
Diyor boş ver, bilen biliyor onu.
Sen kime ulaştın?
Karnımız.
Sen kime ulaştın
Gülay
He hadi kime
onlar
ablayı
ulaşın?
arayınca?
aradım.
Ha?
Gülay ablayı aradım. Kanadını da attım.
Gülay ablayı aradın, söyledin onlar size ulaşmaya çalışıyor diye.
He.
Evet Gülay abla da dedi ki hemen dedi numarayı bana ver dedi. Şey yapayım dedi, döneyim dedi. Ha, ondan sonra Mustafa ikinciye bir daha aradı.
Ulaşayım dedi.
Dedi ki bu dedi yoldan geçen bir abinin numarası dedi. Ben sana kendi numaramı veriyorum dedi.
Evet doğru.
Hı hı.
Kendi numarasını da verdi.
Doğru evet.
Onu da dedim abla dedim. Kendi numarasını verdi, haberin olsun onu da at dedi, onu da attım.
Yani Nefes şu an şunu söylemek istiyor. Beni diyor aradılar ihtiyaçları olduğunda şimdi niye kötü konuşuyor Kezban Hanım benim hakkımda?
Ama aciz demişsin diyor. Yanında ben vardım.
Aciz demedim abla.
Telefonda kızım
Ben aciz
Tamam.
kızım diyor,
demedin ki.
Bak
açız diyor.
Sen
Şimdi
ben dedim.
Bir
kimsin ya?
burada kalkıp bana şey yapıyor.
dakika aynı anda konuşmayın. Ha?
Sen kimsin de aciz demişsin lan?
Bir dur sen bana bırak ya bir dur.
Ben oğluma her türlü bakarım.
Bir dur.
Aciz maciz demedik.
Şimdi bir.
Kes sesini.
Ya bir dur tamam. Şimdi ablacığım.
Sen git anana babana sahip çık.
Bir dur ya.
Sen önce kendine sahip çık, ondan sonra benim anam babama.
Dur. Daha bir sussana. Bunu alsana bir.
Bak az kaldı.
Bir sussun ya.
Bir sakin olun, bir şey yok.
Şimdi ablacığım.
Ha.
Ben yanına geliyor. Tamam ben aradım. Seni beni onun için aradım. Gelsin beni burada alsınlar ne oldu bu iş ne?
Evet biz öyle aradık.
Bak sen niye konuşuyorsun?
Tamam onu dedi. Ondan sonra oradan ara açacağız.
Abi seninle mi uğraşayım, Nazlı'yla mı uğraşayım, Hasan'la mı uğraşayım?
Mustafa'nın yükü gerçekten ağır ya. Birisi.
Ben sana aç demedim.
Bak bak Hüseyin Bey hak verdi.
Yüküm ağır ya, yüküm abla. Şimdi avukatım.
Ben.
Mustafa.
Üç tane yük üstüme girdi.
Hüseyin Bey sana hak verdi. Ne düşündün?
Yok, Mustafa'nın yükü gerçekten ağır. Adam tam kendini ifade edecek. Tamam, biz Mustafa'yı geçen gün dedik ki Mustafa'nın konuşmaya durumu iyi değildi ama şimdi iyi.
İfade edemem, konuşamıyorum ya. Şimdi böyle geldim, şimdi suçlu mu oldum?
Mustafa konuşacağı sırada yan taraftan şey etmenin, müdahale etmenin lüzumu yok.
Yan tahtan mudana giriyor Esra abla bana.
Evet doğru söylüyorsun. Sen bir sözünü söyle sonra ben sana sürprizimi açıklayayım.
Esra abla.
Ben bak daha Esra abla diyor ya.
Yok senden için bir şey diyeceğim ama kötü bir şey demeyeceğim.
Çıkarttırırlar tabii, işlerine gelmiyor. Ben doğruları
Ya.
Ne söyleyeceğim?
konuşuyorum da işlerine gelmiyor.
Abla bak Mustafa
Ne oluyor bu ses ne ya?
Ama ben...
Annesi gitti sesi geliyor. Hı.
normalde dört dörtlük bir insan. Bak yalana gerek yok.
Bak ne diyor Mustafa senin için?
Annesi babası bak yeri geldi mi kızıp bağıran yani gürleyen bir insan. Yeri geldi mi de iyi bir insan. Ama anne baba yanında olduğu sürece bunun psikoloji bozuluyor. Niye? Bak bu her şeye kararlıyor, annesi türtüklüyor. Bu tamam diyor, annesi babası buna akıl verene kadar Para versin. Adam kendine baksın. Doğru değil mi abla?
Hı hı. Evet.
Her şey parayla mı bitiyor aslında değil abla.
Yani aslında hep birlikte yaşıyorlar, hep birlikte geziyorlar. Mutlaka birbirlerini birlikte yaşayan insanlar etkiler.
Yani sürekli kavga içindeler.
Şimdi ben hep şunu da, bakın bunu da söylemek istiyorum. İnsanlar <coughs> ay kavga çıkıyor, tartışma çıkıyor. Çıkabilir. Bazen bazı insanların iletişim şekli bu. Tartışır, konuşur, en son tatlıya bağlanır. Aman hiç konuşma olmasın, tartışma olmasın bu demek değil. Bu illa kötü bir şey sonucuna ulaşacak da değil. Önemli olan tartışma olur ama eninde sonunda çözüme ulaştırmak. Bak sen bugün ne güzel sakinleşmişsin.
Tamam güzel işte konuşmak istemişsin, o yüzden güldüm.
Evet.
Ben kimsenin, tüm Türkiye'nin önünde kendimi küçük düşüremem. Şimdi bunu dediği kelime yanlış. Ben açım demedim.
Bir şey söyleyeceğim Mustafa. Bu da ayıp günah bir şey değil ki. Aç olursun, paranı kazanamazsın.
Tamam da ondan niye para istemiyorum? O zaman ben suçlu duruma düşüyorum. Ben ondan para istemedim ki.
Benden para istemedim ki.
Hayır para değil, sen ulaşacak birini istemişsin. Birine ulaşmak istemişsin.
Size ulaşmak istedim.
Bak maddi olarak insanların sıkıntı çektiği dönemler olabilir.
Evet.
Parasız olmak günah, ayıp bir şey değil.
Evet.
Rezil olmuyorsun parasız kaldın diye. Sen kimsenin izinsiz malını çalmamışsın, hırsızlık yapmamışsın.
Evet. Evet abla.
E niye utanıyorsun parasız kalmaktan?
Doğru söylüyorsun abla, evet.
Yani parasız kalmak utanılacak bir şey değil. Yani bir şey olursa da biz de elimizden geldiğince tabii ki yardımcı oluruz.
Abla şimdi ben annemle bugün yine bana yardımcı olursanız otele gitmek istiyorum da.
Tamam olur, biz yardımcı olacağız bugün, konuştuk. Otele götüreceğiz seni. Çünkü yarın tekrar adliyeye gideceğiz ya, soybağının reddi için, masalı üstünden düşürmen için.
Tamam ablacığım.
Siz zaten bugün otelde kalırsınız.
Tamam ablacığım.
Şimdi dur ben sürprizimi yapayım.
Sürprizini bir yap abi, ben bir sürprizi merak ediyorum. Herhalde şeyden, Antalya'dan geliyor herhalde.
Merak ediyorsun. Ankara'dan geliyorlar herhalde.
Antalya'dan.
Şimdi sende geçici kimlik belgesi var ya.
Evet, evet var.
Şimdi bugün kimliği geldi. Sürprizim kimliği geldi.
Abla sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs> Gel bakalım.
Sağ ol ablam.
Al bakalım, aç. Sen aç. Şimdi sana gelmiş zarfı, sen aç. Hadi bakalım. Bak.
Şimdi kamera nerede? Ha.
Heh, göster. TC'nin çok gözükmeden.
Şimdi Esra ablam ne güzel almış kimliğimi.
Heh.
Sağ ol, teşekkür ederim. Kimse alamadı. Hakkına tamam, sağ ol. Teşekkür ederim abla.
<laughs> Tebrik. Bak ne güzel oldu.
Sağ ol ablam.
Ha?
Sağ ol. Şimdi oldu ablam.
Şimdi oldu değil mi?
Oldu ablam.
Sevindin mi? Mutlu oldun.
Evet abla. Zaten bunu kaybettim, bunu aradım.
Bu akşam da otelde kalın güzel böyle.
Sağ ol ablam, sağ ol.
Yarın da masalın reddi için gideceğiz.
Tamam gidelim. Sağ ol ablacığım.
Tamam mı? Tamam. <laughs> Çok güzel oldu. Evet. Şimdi tabii bazı şeyler büyük prosedürle ilerlediği için adım adım ilerliyoruz. Çok güzel kimliğimizi aldık. Dilekçemizi verdik boşanmak için. 13 Ekim'de de boşanma davamız var. Ayrıyeten yarın da masalın işte soybağı davasını reddi için başvuru yapacaksın. Her şey halloluyor, yerine geliyor.
Tamam sağ ol ablam.
Hadi bakalım.
Hakkını tamam.
<laughs>
Yine eski.
Oldu. Şimdi bakalım yarın neler olacak. Yarın da
Esra Hanım sana çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
sağ ol Kezban Hanım. Allah sizden de razı olsun.
Allah işiniz gücünüz rast getirsin. Allah seni çoluğuna çocuğuna bağışlasın.
İnşallah hepimiz.
Hasan sen de bir an önce kızını al, kaybol buradan.
<laughs> O da artık onu tabii şey yapıyor.
Ben kızımızı vermiyorum Hasan'a.
Kızını da üzerine al diye. Şimdi